Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, teşekkürler Sayın Başkanım. İlk aşılamanın yapıldığı on üç Ocak'tan bu yana Türkiye'de öncelikli gruplar başta olmak üzere aşı, aşı çalışmaları sürüyor. Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin on beş Ocak'ta yaptırdığı ilk doz aşılamayla hepimize örnek olmuştur. İlk günden itibaren aradan geçen sürede bugün itibariyle Türkiye genelinde yedi buçuk milyondan fazla kişi aşılandı. İllere göre değişiklik gösteren aşılama tablosuna göre ise seçim bölgem Gaziantep'te yüz on binin üzerine çıkıldı. Bu rakamlar göstermektedir ki hem şehrimizde hem de ülkemizde aşılama sistemi emin adımlarla ilerlemektedir. Bu aşıyı sırası gelen vatandaşlarımızın mutlaka olması gerekiyor. Bugün için bu hastalıkla mücadelede elimizdeki en güçlü silah aşıdır. Aşının menşei ya da ülkesi olmaz. Etkinliği ve güvenirliği önemlidir. Sağlık Bakanlığı'nın getirmiş olduğu aşının etkinliği ve güvenirliği bilimsel testlerle ispatlanmıştır. Aşı tünelin ucundaki ışıktır. Dolayısıyla aşı ile ilgili tereddütleri redde dönüştürmememiz lazımdır. Türkiye olarak artık pandemi sürecindeki zor günler, zor günleri geride bırakmaya hazırlanıyoruz. Gaziantep'te de zor günler geçiren esnafımızdan öğrencimize tüm vatandaşlarımız artık normalleşme sürecini beklemektedir. Bu sebeple sevgili hemşerilerimizin biraz daha dikkat etmeleri gerekmektedir. İnşallah bir Mart itibariyle normalleşmeye başlayan ilk şehirler arasındaki yerimizi almaya hazırlanalım. Çünkü bu süreçten kurtularak artık ülke ve şehir olarak rahat bir nefes almaya ihtiyacımız.
Devam edin buyurun.
Bu sebeplerdir ki biraz daha dikkat edersek el birliğiyle ve rehavete kapılmadan bu günleri geride bırakabiliriz.
Tamam değil mi?
Teşekkür ediyorum.